Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Toptancı Halinde Hal Esnafı, Antalya Yaş Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği, Antalya Tüccar ve Esnaflar Dayanışma Derneği Başkanları ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya gelerek sezon değerlendirme toplantısı yaptı. Antalya Ticaret Borsası tarafından bu yıl 11.si düzenlenen Yöresel Ürünler Fuarı'na katılan Başkan Muhittin Böcek, yerelden kalkınma projelerimizde üreticinin ve alın terinin yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Başkan Muhittin Böcek, Tarımsal Kalkınma Kooperatiflerinin yer aldığı Büyükşehir Belediyesi standında kooperatif üyeleriyle bir araya geldi. Antalya Büyükşehir Belediyesi ile Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliğiyle hazırlanan projede sona gelindi. Başkan Muhittin Böcek, çevreyi korumak ve gelecek nesillere yaşanılabilir bir Antalya bırakmak için %95'i tamamlanan Serik 2 Atık Su Arıtma Tesisindeki çalışmaları yerinde inceledi. 11. Antalya Kitap Fuarı'nın 7. gününde CHP Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, Antalya Milletvekili Cavit Arı ve İl Başkanı Nuri Cengiz, Başkan Muhittin Böcek'i ziyaret etti. Torun, bu herhangi bir etkinlik değil, bu ülkenin gelişmesine, yarınların daha iyi olmasına yönelik, insanların aydınlanmasına yönelik bir fuar dedi. Bu yıl 11.si gerçekleşen Antalya Kitap Fuarı 24 Ekim'de sona erdi. Fuar, imza günü ve söyleşi etkinlikleriyle 10 gün boyunca kitap severlerden yoğun ilgi gördü. Başkan Muhittin Böcek de fuarda "Ben Bu Şehre Aşığım" kitabını imzaladı. Başkan Muhittin Böcek'in tamamlama sözünü verdiği 3. etap raylı sistem projesinde tüm testler başarıyla tamamlandı. Varsak Müze arasındaki yeni hat 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle 25 Ekim tarihinden itibaren bir hafta ücretsiz olarak vatandaşları taşıyacak. Büyükşehir Belediyesi, terk edilmiş tarım arazilerini üretime kazandırmak için geçen yıl başlattığı çiftçiye ata tohumu hibe desteğine bu yılda devam ediyor. Tohum bizden, üretim sizden sloganıyla başlatılan hibe desteğinden faydalanmak isteyen vatandaşlar 28 Ekim tarihine kadar ilçe hizmet birimlerine başvuruda bulunabilecek. Başkan Muhittin Böcek, üreticiye verdiği bir sözü daha hayata geçirdi. 40 yıldır mahallelerinde su sıkıntısı yaşadıkları için tarım yapamayan ve göç veren Manavgat Taşağıl Çardak bölgesi halkını suyla buluşturacak sulama suyu projesi tamamlandı. Yöre halkı temsilcileri Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ziyaretinde bulundu. Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan 2500 yıllık tarihin sergileneceği Nekropolis Müzesi'nde inşaat çalışmaları tamamlandı, sergi çalışmaları yapılıyor. Nekropolis Müzesi Bilim Kurulu üyeleri ve Büyükşehir Belediyesi bürokratları sergi alanları için bir toplantı gerçekleştirdi. Ardından müzeyi ziyaret ederek alanda incelemelerde bulundu. Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinde 7 Nisan 2021'den bu yana 7-14 yaş arası 2605 çocuk muayene edilip 6358 işlem gerçekleştirildi.
Çocuklara Başkan Muhittin Böcek imzalı cesaret belgesi ve diş sağlığı ile ilgili hediyeler veriliyor. İlçelerdeki grup yolları konforlu hale getiriliyor. Kaş ilçesine bağlı Yeniköy, Gökçeören ve Sarıbelen mahalleleri grup yolunda bozulan bölümler sati asfaltla kaplandı.
Antalya için çalışıyoruz.